Ayşe Zümra, onu buradan çok çok öpüyorum.
Bir tane arkadaşımız var.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Ona buradan selam gönderiyoruz. Bizi izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Adı Sinan. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Saklambaç oynuyor.
Evet, Spiderman'in de dediği gibi bugün saklambaç oynayacağız. Ebeyi nasıl seçelim? Bence taş kağıt makas oynayarak seçelim. Üç büyükler taş kağıt makas yapsın bakalım.
Ich makas.
Üçünüz aynı anda yapın. Elene elene git.
Tak tak. Tak tak.
Ebe değilsin, çık kedi kız.
İki yapalım.
Ben taştım.
3'te bir
Tamam, ben taştım şimdi.
Tamam, yap.
1 1.
Bir.
2 1.
Bir. Bir.
Ne oldu?
Ben yendim.
Evet, sen yendin, ebe değilsin. Sen bir kedi kızın yanına geç.
Ben yendim.
Kertenkele ve Batman arasında kazanan kedi kertenkele kız oldu. Batman kız ebe olacak. Hadi gel bakalım Batman.
Nereye sayayım?
Sen buraya say.
Evet, ben saklanacağım.
Kaça kadar?
30'a kadar say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Hadi saklanın. Spiderman hariç diğerlerinin nereye saklandığını bilmiyorum. Bir tek Spiderman'i biliyorum. Diğerlerini Batman'le birlikte arayacağız.
Bitti saklanmaya ebe. Aa, Batman, Batman. Ben eğlendim.
Spiderman yakalandı ama o küçük olduğu için anlamıyor. Batman'le gidiyoruz.
Bakalım buraya bakalım. Aa, şey yakaladım, yakaladım. Aa, evet. Yakaladım. Şimdi son bir kişi kaldı. O da şimdi burada yok. Yukarı bakayım. Burada da yok.
Spiderman sen nereden çıktın?
Nerede bu kız ya?
Nerede bu kız ya? Şöyle bakalım.
Yok burada.
Spiderman gel buraya.
Aa, geldim, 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 geldim. Hepsini ebeledim.
Nereden gördün?
Şimdi de gelin ben.
Oradan bizim şeyden çıktı artık.
Şimdi de gelin.
Üçünü de ebeledin sen. En iyisi bir tane ebe seç, bir ebe olsun.
Ama ilk önce hangisini ebeledi?
İlk önce Spiderman ebelendi ama hadi gidin say. Tamam Spiderman gel, sen sayacağım. Ben sana yardım edeceğim. İlk sen ebelendin.
Sayfayı senin.
Hadi Spiderman ebe. Ben sana oldu diyeceğim. Olmadı Spiderman.
15, 19, 19, 15.
Evet.
Sonra
Spiderman, ben sana yardım edeceğim. Spiderman. Spiderman. Ebeni terk etme. O beni dinlemiyor. Gideyim onlara bakayım. Koş koş.
Evet.
Spiderman çocuk izle bilmediği için şimdi Batman de ebe oldu. Ya kertenkele ya kedi kız.
Hadi ikisinden birini seç.
Seç birini. Spiderman. O ebe oldu, başka birini seç.
İkisinden biri.
İkisi bu.
Hayır, başka birini.
Ben de
İşte bunlar işte.
Kaça kadar? 30'a.
30'a kadar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26,
Arkadaşlar o 30'a kadar sayarken de bizi izleyen bir tane arkadaşımız var. Ona buradan selam gönderiyoruz. Bizi izlediği için çok teşekkür ediyoruz. Adı Sinan. O bize bir de birkaç isim vermişti. Selahattin arkadaşımıza selam gönderiyoruz.
Başka?
Miray demişti, Miro demişti. Bir de Nursel, Nurlu bir şey söylemişti ama ondan sonra bakıp tekrar başka bir videomuza selam göndeririz.
Nur. Nursel. Hadi gelin.
Kertenkele kız akıllılık yaptı. İlk önce saydığı yerde, ebe olduğu yerdeki odayı terk etmemişti.
Aa! Burada birisi mi geldi? Spiderman çocuk seni gördüm Spiderman.
Spiderman yakalandın, kalk. Çık oradan.
Ebe. Batman çocuk nerede acaba?
Batman kız kaldı.
Neredesin Batman? Neredesin?
Batman şeyinden geliyor. Keşke çok güzel bir yere saklansaydım. Neyse. Neyse sonuncu oldum. Bir şey olmaz.
Ben sayayım.
Sıra ki kedi kızda. Hadi gidin saklanın.
1, 30'a kadar.
1, 2,
Arkadaşlar oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa açık olan yorumlarımıza yazabilirsiniz.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20,
Ya da bizden selam istiyorsanız, isminizin geçmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Buradan birine daha selam göndermek istiyorum bizi izleyen. Küçük bir izleyicimiz var. Ayşe Zümra, sana da selam olsun buradan.
30. Önüm arkam sağım solum saklan evet.
Kedi kız diğerlerini aramakta arkadaşlar. Bizi beğeniyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Buraya gel.
Kertenkele kız kazandı.
Bu arada şunu söylemiş miydik arkadaşlar? Küçük bir seyircimiz daha 2 yaşında Ayşe Zümra. Onu buradan çok çok öpüyorum.
Ay.
Ebeledim, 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 ebeledim.
Yok hiç.
Orada Spiderman çocuk nerede?
Bilmiyorum valla. Kimler nereye saklandırdım bilmiyorum.
Spiderman çocuk. Batman kız. Neredesin?
Spiderman yasak olan odalardan birine girmiş olabilir ama sen girme, tamam mı?
Tuvalette herhalde olan.
Burada olabilir işte.
Buğlem de inşallah o yanlış odalardan birine girmemiştir.
Aa, burada da yok.
Buraya girmiş olabilirler ikisi.
Sen bu odaya bak da.
Aa, bakayım tekrar.
Ben gideyim ebe yerine bakayım bir. Gerçekten yoklar.
Baba şura odaya bakın, oraya bakmadınız. Oradan çıkabilirler.
Ama oda yasaktı.
Yasaklı odaya giremeyiz.
Evet, orayı göstermiyorum.
Bir saklı.
Yasaklı odalar var. Ses geldi.
Hangisi orada?
İşte Batman, Spiderman'ı gördüm.
Spiderman'i boş ver sen, Batman ara, o küçük.
Batman yok mu orada?
Batman nerede? Bakayım yani.
Kertenkele kız buraya gel.
Batman de burada.
Yandı, ikisi de yandı, yasaklı odadalar. Git onlara ebele.
Batman ve Spiderman'e geleceğim.
Ben onlara orası yasak demiştim.
Yasaktı bu arada oraya. Ay, herkesin ya.
Yasaklı odaya girdik.
Neyse arkadaşlar.
Ben kazandım ben.
Kanalımıza abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Zile basıp şu köşeden, sağ üst köşeden zile basıp abone olun.
Şu. Bir de oynayalım.
Bildirimlerden haberdar olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hadi el sallayın çocuklar.
Görüşürüz. Sizleri seviyoruz.